Simitini yer misin?
Sonra yerim.
Tamam abi.
Cumhur sonuç son tweet.
Bıktım hayatımdan Testo. Allah canımızı almaktan sonra yaşıyoruz işte. Öyle bir karı var ki başımda aklıma kaçıracağım.
Hmm.
Abi şu kafandaki kist deme şuradaki.
He.
Kameraya gösterebilir miyim?
He göstereyim.
O ne lan?
Parayı da söyleyeyim, doktorlar dedi. kırk milyar.
kırk bin T L.
Milyar. Hademe yüz lira. Ama masada kalırsan karışmayız demiş. Çok kişi ölmüş, ablam onun için götürmedi. Çok ağrı var Testo abi ya.
Ölü, yani seni öldürecek kadar bir şey mi?
Evet.
Dayı mic'ten bir ses geliyor ya senin.
Bir nefes problemin var.
Evet.
Ka- Sigara mı içiyorsun?
Sigara da. Evet. Tamam.
Sigara içmesen daha iyi senin.
Ne sesi geliyor mesela?
Tamam.
Yaş kaç?
elli üç.
Şöyle yapalım.
Yukarı mı çıkacaksın abi? Yok aşağı. Evet, tamam.
Düzeldi mi?
Sen geçebilirsin,
Videodan mı geliyor ve mikrofondan mı geliyor?
bizim için mahsur yok. Çekim yapıyorduk da.
Bir şey diyen olursa bana söyle kanka.
Tamam.
Özellikle bu alttaki göz karışırsa bana söyle.
Polisi duyuyorsun.
Hmm. Yok ambulans.
Ambulans mı?
Hmm.
Pardon. Eşin dostun falan var mı şu an?
Hepsi öldü rahmetli. Bir tek ablam hayatta. Dayım işte. Büyük yokuştu.
Ablan da Mokoko.
Evet.
Abi sen konuştuktan sonra ufak bir cızırtı geliyor. Oğlum videodan mı benim sesten mi?
Tam Mokoko yani. üç Haziran'ı bekliyor. Trilyonları alacak. Yani paraya kavuşması için. Ne yapacağım bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum. Şu halimize bak, merdivenlerdeyiz ya. Yani bu hallere düşecek adam mıyız?
Yani normalde evlerde çekim yapıyor değil mi?
Yani.
Anladım. Ama Testo ben sana bir şey diyeyim mi? Ortalık o kadar kötü ki Allah muhafaza. İçeri gitme bile durumun olur ya.
Benim mi?
Bu adam Berkcan Güven'in klibinde mi oynadı lan?
Aha, çünkü evlere şu an belge Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı kararıyla belgeyle giriyoruz yani.
Doğru.
Çünkü hırsızlık, gasp, adam öldürme, yaralama en önde şu an Türkiye'de.
Biz ama sadece video çekiyoruz. Gasp masp etmiyoruz insan.
Ha tamam. Ha, yok yani sıkıntı var diyor.
Evet.
Neyse.
Hiç intihar etmeyi düşündün mü?
Ha?
İntihar
Soruya bak. Am
etmeyi düşündün mü?
Köprüden işte. Atıyordum kendimi, Cumhurbaşkanı durdu, Erdoğan durdu. Yüksek bir para verdiler. Sonra vazgeçtim.
Kalpte bir sorun var senin.
Hı?
Kalpte.
Çok da yemiyorum, kestim iyice de.
Bilmiyorum. Birden nefesin hızlanıyor. Bilerek mi yapıyorsun bunu?
He. Ye ekmek verin.
Tamam.
Testo abi. Ne oldu ortalık ya?
Abi ortalık iyi değil. Türkiye'nin durumu da iyi değil ya.
Ay. Dilan Polat olayları, çok üzülüyorum.
O hiç sorma. Bizi de patlattılar.
Seni niye bak?
Biz de şimdi şey...
Dilan Polat. Niye? Ne oldu?
Fenomeniz ya biz de.
He tamam.
Geçmişe dönük vergi denetlemesine girdim.
He. Ay.
Yandık.
Mokoko.
Biraz oldum.
Saldırı oldu mu millete saldırıyorum Testo haberin olsun. Cinsel saldırı.
Suyla mı? Anlamadım ki.
Suyla saldırıyorum.
O kim? Celine Dion. O Celine Dion dinlemene şaşırdım, yalan yok.
Ne yapayım? Hep Türk kasetleri, sıkıldım. Parasını yollarda görüyorum, para veriyor.
Metin Şentürk görmedim ya.
Hı hı.
Ya
Eve nasıl girdiler bu arada ya? Bak orayı kaçırdım.
şu.
Hı. En çok sevdiğim bu.
Tarkan var. Ben, benim de en çok sevdiğim Tarkan'dır ya.
Evi değil.
Çanta dolu.
Hı.
Deodorant. Dolu mu o?
Hı.
Sık bir abi.
Arkada ne yazıyor? Sicilya.
Çok güzel ama Testo.
Abi tamam.
Kokusu çok güzel.
Ha güzel de bacağım gitti.
Hı. Ne oldu?
E, rahat otur istersen.
Hı.
Hep, hep bir gerginlik var üstünde, ben anlamadım.
Lopsin Donated elli Türk Lirası.
Ya bu kadından dolayı böyle oldum Testo abi. Normalde iyiydim yani.
Dayı o sırada Felderlerin hikayesi.
Sıkıntıya sok.
Sen burada doğdun büyüdün.
Hı. Yani bütün aile rahmetli olunca biraz da bunalıma girdim Testo abi.
Erken mi öldüler?
Hepsi iki bin on yedi.
Bayağı olmuş.
Yani bütün ailem gitti. Bir tek bu kaldı işte, bu kadın kaldı.
Bir kardeşim var zaten.
Sorma ne sorma. Bunlar da herhalde ölmemi bekliyor. Hı. Bu inşallah olur be Testo.
kırk bin T L.
İlk defa böyle bir şey ya.
Kaç yılında çıktı bu kist?
He?
Kaç yılında çıktı?
Rahmetliden
Bunu hallederler ya.
beri var.
Stresten.
Hmm.
Zor ya. Senin hayatın çok zor.
Hı. Zaten ablam yolda yürümüyor benim. Onlar erken hemen apartmandan çıkıyor, ben fena çıkıyorum. Ya onlar ön, önden gidiyor ya ben arkadan gidiyorum. Korkuyorlar. Denize bile götüremediler. Kalabalık oldu, cinsel saldırı onların yanında bana. Krala, kral ağları tecavüz etmeye kalktılar.
Denizde.
Ekip, ambulans hepsi geldi. Ablam işte aldı beni. Karakola ifade verdik, çıktık. Denizin içinde oluyordu. Denize giremedim yani. Kınalı'da denize giremedim. Bu geçtiğimiz sezon. Bu kadar tanınmak iyi bir şey değil Testo abi ya vallahi.
Yo, benden benden bile daha çok tanınıyorsun. Sıkıntı. Taksim'e gidiyor musun artık?
Ben ha?
Taksim'e.
Gitsem de bütün kameralar üstümde.
Biz böyle video çekiyoruz, hep bizim arkamızdan sallıyor video çektiğimiz insanlar. Sen inşallah sallamazsın bize.
Niye, ne oldu?
Sallıyor. Rambo Okan var ya.
He, Rambo Fenerbahçeli.
Sen...
E ne oldu?
He. Ya tutturdu, yok bana işte şu kadar para verdi, paramı vermedi
Rambo Okan harbiden.
falan filan.
O uyuşturucu kullanıyor. Beni istedi o, haberin olsun.
Seni istedi değil mi Rambo?
Yapacağım seni dedi.
Sen?
Video karşısında dedi, ben de bir tuhaf oldum yani. Sikli bayansın diye seni yapacağım dedi. Ben de kabul etmedim.
Rambo ile bence öyle şeyler olmaz ya.
Bu bunca.
Rambo'ya dikkat et. Ararsam ararsa açma. Siz onunla eskiden görüşüyordunuz çünkü. Ben biliyorum.
Hmm. Hı hı. Bir de buradan Star Ana Haber spikeri Nazlı Çelik'e çok teşekkür ediyorum.
Neden?
Hı? Veriyor bana.
Vallahi.
Çok iyi tanıyor beni. Eskort diye tanıyor.
Eskort meskort değilsin ya.
Vallahi değilim. Kur'an çarptı.
Değilsin zaten. Kim biliyor bunu?
Oğlum bu nasıl bir muhabbet? Ne oluyor lan?
Helal. Su vereyim mi? Bir su iç su.
Hı.
İyi değilsin.
Nasıl bir muhabbet? Ne oluyor?
Baksana karıya, bir eve gidemedim. Çekim olmadı. Parayı da kabul etmedi. Çığlık atıyor.
Spor falan var mı hayatında?
Yok hiçbir şey. Yürüyorum. Yürümeme borçluyum hayatım.
Kaç adım atıyorsun günde ortalama?
Bayağı.
Spor iyidir ama.
Hı.
Dinç tutar. Sen de fena değil fiziğin. Bir göbek var sadece biraz.
Hı hı. Yürüyorum ya. Yürüyorum Testo abi.
Şuranda bir şey mi var abi? Çantam var. Heh.
Her şey orada ya. Hırsızlık var. Korkuyorum Testo abi.
E tabii abi ben bak.
Hı.
Çantasız olmaz.
Bak burası güzelmiş mesela.
Hı.
Burada bizi rahatsız eden yok.
Hı.
Sokakta nasıl ama? Herkes böyle garip garip bakıyor. Ya ne bakıyorsun? Önüne git. Önüne bak ya. Geç git. Buralarda uyuşturucu işi dönüyor mu? Bu mahallede. Senin ama yok uyuşturucu falan.
Yok be.
Aman tövbe.
Tövbe ya.
Kullandın ama.
Hı.
İyi, tövbe ettiysen iyi. Karnında hiç kıl çıkmıyor.
Çıkmaz.
Genetik olarak.
Hı.
Çok ilginç ha. Kim bu abi? Ablan mı?
Hı.
Çantana koy da.
Oğlum bu ne garip bir video ya. Vallahi bak diğer videolarından da farklı yani bir, bir absürt iyice art- dozajı arttırmış.
Sigara alırsan haram ederim.
Hı. Tamam.
Düzenli tıraş oluyor musun?
Hı?
Tıraş.
Oluyor mu?
Nerede?
Kendi kaldığım yerde.
Berber.
Yok, ben yapıyorum.
Vallahi.
Hı.
Kaşlarını falan da mı kesiyorsun?
Hı.
Neden?
Cezaevinde öğrendim. İçeride. Mahkumdan öğrendim.
Daha mı rahat?
Hı.
Jiletle falan mı alıyorsun?
Hı.
Ama yara yapmışsın bak. Dikkat et.
Hı. Tamam.
Ankara'yı bilir misin?
Geldim. Cezaevine geldim. Babam orada yatıyordu.
Vallahi.
Mamak'ta.
Ciddi.
Ankara Mamak Askeri Cezaevi.
Biliyorum.
Hep oraya annem götürdü ziyaret.
Ben de Mamak'tayım. Orada yaşıyorum.
Yakınsın.
Tabii canım. Her gün önünden geçiyorum arabayla.
He. Aa.
Ama girmek nasip olmadı daha.
Girdin.
Yo, na yo yo nasip olmadı daha girmek işe.
Çekim yaptın. Niye? Ne oldu? İzin yok.
Yani şey olarak hapse düşmedim. O anlamda dedim.
He tamam.
Hani suç işlemedim.
Evet, tamam. Pis bir yer. Askeri cezaevi.
Tabii işkence işkence etmişlerdir.
Hı hı. Babam orada yattı.
Baban ne suç işlemişti? Ha.
Ne suç işlemiş babası?
Baban ne suç işlemişti?
O ne demek?
Ha. Kullanıcı mı satıcı mı?
Satıcıydı.
İşini görüyor mu?
E işte. Kitleniyor. Bir de kitlenme var onda.
Problem. otuz üç on mu?
Hı. Ne yapıyor?
Sağlam telefon.
Hı.
Ama devri kapandı gibi.
Tamam. Niye sıkıntı
Nefes nefese kaldım ya.
mı ya?
Sıkıntı değil de bu dokunmatikler olsa kullanabilir misin biliyor musun?
Hı. Yapamıyorum.
He, tam o zaman iyi.
Çok üstüme gelen olursa kendimi çırılçıplak yapıyorum. Öyle söyleyeyim.
Ama üstüne gelinince.
He.
Burada yapmazsın öyle bir şey.
Yok.
Güzel.
Soyunma hastalığım var Testo.
Soyunma hastalığı.
Hem de kötü.
Böyle bir daralınca falan.
Yani aşağılanınca, işte dükkanları almayınca, kabul etmeyince kendim bir anda çırılçıplak kafamdan aşağı soğuk su kendimi şişe vurmaya kalkıyorum. Polis de biliyor bunu. Mimliyim yani.
Biz öyle şeyler yapmayız. İnsanları biz aşağılamayız.
Hı.
Rahat ol yani.
Hı.
Beni biliyorsun zaten. Ben senin çocuğun yaşındayım.
Hı.
Futbolu falan takip eder misin?
Yok.
Sevmezsin.
Hı.
Akşam geç mi yatarsın?
Hı?
Akşam.
on iki on iki işte.
Oğlum bu ortam ne?
Televizyon
Kimin evindeler? Neredeler lan?
falan izliyorsun evde.
Yok televizyonum yok, radyom var o kadar.
Radyodan.
Hı.
Odan var mı?
Hı?
Odan. Odan.
Var. Annemin yatak odası.
Eviniz iyi yerde.
Oğlum kavga mevzusu ne?
Tam zengin yeri buralar.
Hı.
Ama işte bir hayat sana gülmemiş.
Hı. Bana gülmedi.
Acıktıysan peynirli simitini vereyim, atıştır.
Ablama kızdım ya, ne gerek var ki?
Yani ben de açıkçası biraz kırıldım kendisine.
Oğlum ne oluyor bu kadar? Herkes sonu izle, sonu izle, sonu izle. Ne oluyor?
Acıkmışsın ha.
Hı.
Gözlerde sıkıntı var mı?
Hı?
Gözlerde.
Hı.
Görüyorsun net.
Hı.
Ha, iyi bari. İmamoğlu aldı gene.
Hı.
Memnun musun İstanbullu olarak?
Yok.
Tayyipçisin.
Hı?
Küçükken böyle olmak istediğin bir meslek var mıydı?
Hı.
Nasıl yani? Hiç yok muydu ya? Ne bileyim, doktor, mühendis.
Piyanistlik istedim şarkısı. Oğlum sesim falsıydı.
Ses var mı? Hiç yok.
Hı.
Sağdan gideyim değil mi?
Hı.
Bu sağdan giriyorum.
Buradan.
Biliyorsunuz kanalımızın konsepti uzun süredir ev ziyareti. Cenk abiye bundan bahsettiğimde çok tedirgin oldu. Bu durum beni iyice işkillendirdi. Videonun sonunda gördüğünüz sahnede arabayla evine doğru yola çıktık. Cenk abi haklı çıktı korkularında. Hani bu evde ne var ki bu adam bu kadar geriliyor? Adamın kendi evi sonuçta. Bu adam burada yaşıyor.
Bizi evlerine almak zorunda da değiller. Apartmanın dışında beklerken beşinci kattan ablası çıktı. Haneye tecavüz ediyorlar, polisi arıyorum dedi. Biz apartmanın dışındayız. Hani girmedik bile. Onu söyleyeyim. Hani benim kesinlikle milletin evine zorla girme girişimim olamaz zaten.
Ne oluyor lan?
Ablası biraz sinirlenmiş kocasıyla beraber. Cenk abiyi biraz hırpalamışlar.
Ne dönüyor oğlum evde?
Buradan da çok özür diliyorum gerçekten. Sonrasında birkaç video geldi bana. Böyle bir şey yaşandı ve bunu size anlatıyorum. Herhangi bir drama, duyar kasma falan yok.
Saldırdılar mı sana?
Camlar yüzüme patladı. Kan içinde kalıyordum. Ölüyordum ya.
Kim yaptı?
İki kutuda biber gazı. Hem karı sıktı hem yanındaki kocası sıktı.
Kim? Bahsettiğin karı kim?
Esra.
Esra kim abi onu söyle.
Ablam. Bir de Hakan Kara diye birisi yanındaki şişman karı.
TESTO TAYLAN video çekmek istediği zaman mı oldu?
Tamam. Ha.
Keşke yaşanmasaydı, böyle bitmeseydi. Ama bu adam bunu ilk defa yaşamıyor. Muhtemelen son defada yaşamayacak. Ve şunu da fark ettim, bu benim teorim. Bu adama ne haber desem bile konuyu sürekli cinselliğe getiriyor. Sürekli. Zaten biliyorsunuz. yirmi yıldır videoları var arşivlerde, internette, YouTube'da. Bu adamın ağır cinsel travmaları var. Muhtemelen anlattığı tecavüz anları gerçek olabilir gibi geliyor bana. Ağzına yer etmiş, sürekli bunlardan bahsediyor. Ben normal izlediğiniz videoda oraları kırptım. Kendim rahatsız olduğum için kırptım. İnternette hep dalga geçilen, replikleriyle hayatımıza girmiş, belki hepinizi gülümsetmiş, güldürmüş bir adam. Berbat bir hayat yaşıyor. Adamı ziyaret etmeye gittik. Adamın dayak yemesine vesile olduk. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum ama yani böyle.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, dig 'em up earth from our roots and weeds much food bleeds right back.
Kanala abone olmayı unutmayın.